Milyonlarca emekli merakla bekliyordu. S S K ve Bağkur emeklisinin ocak zammı beş puan eklenerek yüzde kırk iki virgül altıya çıkarıldı. En düşük emekli maaşı da yedi bin beş yüz liradan on bin liraya yükseltildi. Peki son durum itibariyle kimin maaşı ne kadar arttı? Kök maaşlar ne oldu? İşte merak edilen tüm soruların yanıtları.
otuz yedi nokta altılık zam kırk iki nokta altıya çıkartıldı.
Kabineden karar çıktı. Milyonlarca S S K ve Bağkur emeklisinin ek zammı netleşti. En düşük emekli aylığı ise yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkarıldı.
Bütün emekliler, S S K ve Bağkur emeklilerini kastediyorum, yüzde kırk iki nokta altılık zammı kök aylıkları üzerinden alacaklar. Fakat zam sonrası hesaplanan aylık yine on bin T L'nin altında kalırsa on bin T L olarak kendilerine ödenecek.
E-Devlet'e girerek emekli aylık bilgisi ekranından yüzde otuz yedi virgül elli yedilik zamlı maaşlarınızı görebilirsiniz. Ve eğer burada gördüğünüz tutar on bin liranın altındaysa, yani sizin kök maaşınız ek ödeme ile birlikte diyelim ki altı bin beş yüz liraydı. Buna yüzde kırk iki virgül altı zam gelecek ve yeni maaşınız dokuz bin iki yüz altmış dokuz lira olacak. Ve bu tutar on bin liranın altında olduğu için sizin hesabınıza on bin lira yatırılacak.
Şimdi buradaki sınır yedi bin on beş T L. yedi bin on beş T L ve altında kök aylığı olanlar on bin T L emekli aylığı alacaklar.
Bir emeklimizin E-Devlet sistemine giriş yaptık ve maaşı on üç bin kırk üç lira, ek ödemesi beş yüz yirmi bir lira. İkisinin toplamı on üç bin beş yüz altmış dört lira. Ancak burada gördüğümüz rakam yüzde otuz yedi virgül elli yedi zam uygulanmış rakamlar. Siz buradaki tutarın üzerine yüzde beş daha ekleyeceksiniz ve ek zamlı maaşınıza ulaşacaksınız. Memur emeklisinin ocak zammı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş, S S K Bağkur emeklisinin ocak zammı ise yüzde kırk iki virgül altı oldu.
Aradaki on iki puanlık farkın beşi şimdi kapatıldı. beşi Temmuz'da kapanacak.
Bunu rakamlarla anlatalım. En düşük memur emeklisinin maaşı dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı liraydı. Ocak ayındaki yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşlik zamdan sonra maaşı on dört bin yedi yüz otuz dokuz liraya yükselmiş oldu. Ve eğer enflasyon beklentisi gerçekleşirse memur emeklisi Temmuz'da yüzde yirmi zam alacak, maaşı on yedi bin altı yüz seksen altı liraya çıkmış olacak. Yine aynı maaşı, yani dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı lira maaşı olan bir S S K emeklisini düşünelim. Ocak zammı yüzde kırk iki virgül altı, maaşı on dört bin seksen üç liraya çıkacak. Ve eğer enflasyon beklentisi gerçekleşirse Temmuz'da yüzde yirmi beş zam alacak, maaşı on yedi bin altı yüz üç liraya yükselmiş olacak. Yani bugünkü altı yüz elli altı liralık fark Temmuz'da seksen üç liraya düşmüş olacak. Emeklinin ek zammı için yasal düzenleme gerekiyor ama milyonlarca emekli bugün yüzde otuz yedi virgül elli yedilik zamlı maaşlarını aldı. Süreç hızlı ilerlerse Şubat ayı ilk haftasında emekliye ek ödeme yapılabilir. Ancak ara ödeme olmazsa
Şubat ayının ödeme takviminde hem Şubat ayı yüzde kırk ikilik zamları hem de Ocak ayındaki beş puanlık farkları birlikte yatırılacaktır.